Merhabalar. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere falso nasıl vurulur? Falso nasıl vurulur? Bunu öğreteceğim. İlk önce bugün cuma. Cuma gününüz kutlu olsun. Cuma bayramımız. Şimdi Cuma bayramı mıydı? Hatırlamıyorum. Bayramdı herhalde. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Biliyorum da hatırlamıyorum. Bugün falsolu. Bak bu top mesela bak. Dümdüz gidiyor ya. Böyle gitmeyecek. Wow, yön değiştirecek. Onu öğreteceğiz. Şimdi size. Sonraki videolarda, diğerki videoda tabii ki de şeyi öğreteceğim. Şeyi göstereceğim size. Nasıl kaleciler için nasıl atlanır yeni başlayanlar için. Şimdi topumuz burada. Şöyle hemen göstereyim neremizde vuracağımızı. Şu ayak içimizi şöyle bak. Şöyle döndürüyor bak. Şöyle. Vuruyorsun ya, böyle vuruyorsun ya. Böyle vuruyorsun ya hani topa. Böyle değil, böyle. Şöyle bak. Top olmadan göstereyim. Burada top varmış gibi düşünün şöyle. Anladın mı? Böyle. Hemen yapalım. Gördünüz. Değişti yön. Şu anda böyle gitmiş olacaktı ama böyle gitti. Şöyle döndü bak. Şöyle döndü. Peki neresi vuracağız? O falsonun başka trivelasını da göstereceğim. Şimdi tam topun yine orta kısmına vuracaksın. Böyle bak şimdi izle. Anladın mı? Anladın mı? Diğer bir vuruşumuz ise trivela. Trivela'yı bilmeyen vardır bence. Şu ayağımızın dışıyla topun birazcık alt kısmına böyle. Anladın mı? Bak şöyle. Aynı şekilde yine şöyle bak. Anladın mı? Şöyle bak. Biraz üstte, şöyle yarının düğününde. Böyle. Evet. Videomuz tabii ki de bu kadar değil. Son bir şey daha öğreteceğim. Top adını unuttum. Durun be.
Dün aklıma gelmişti lan. Adını unuttum. Dur bekle. Nasıl sert şut atılır? Bunu da hemen göstereceğim. O gösterdiğim falsolar kaleciyi yanıltmak için böyle. Yani bu en çok kimin işine yarar? Yani penaltı kullananlar ya da şeyler için. En çok yani onlar için yarar. Sağ bek, sol bek, sağ kanat, sol kanat. Tamam mı? Onlar için. Şimdi sert şut nasıl atılır? Hemen göstereyim. Şunu şöyle koyduk topumuzu. Şöyle bak. Şöyle, şöyle bir tane aralık bıraktıktan sonra 1, 2, 3. Bir adım şey destek ayağınız yani sol veya sağsanız solu, solsanız böyle gideceksiniz. Solsanız bu tarafa gideceksiniz. Sağsanız bu tarafa. Sonra böyle adımını atıyorsun yavaş yavaş. Bak şöyle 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 geldikten sonra ayağın burada ya. Bir karış. Şöyle ayağın düz bir şekilde tak bağcık kısmıyla. Anladın mı? Nereye şey alacaksın? Bak nereye vuracaksan ayağın oraya dönük olması lazım. Mesela bak buraya vuracağım. Anladın mı? Bak mesela düz yaptım. Bak şimdi şöyle şuraya vuracağım. Bak. Hızlı. Anladın mı? İş bu. Şu ayak içiyle de normal düz olarak pas gibi vurabilirsiniz. Ama altından vuracaksınız öyle olunca. Normal şey olunca ise işte şu ortaya vuracaksınız. Evet, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.